Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim. Evet, biraz katılımcılarımız gelsin. Evet, öncelikle e, görüntü ve seste herhangi bir sıkıntı var mı? Varsa yazabilirsiniz yorum kısmından. Görüntü ve seste herhangi bir sıkıntı var mı? Tamam. Teşekkür ederim. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ee, İnşaat Teknolojisi programında, iki yıllık ön lisans inşaat programında öğretim görevlisiyim. İsmim Bahadır Ersoy Ulusoy. Ee, önemli e, olan derslerimizin çoğunda ben görevliyim. Ee, özellikle temel derslerimizde. Ee, bölümümüzden bahsedecek olursam, e, önce bölümümüzden bahsedeceğim birazcık. Daha sonrasında e, sizinle bu tanıtımın sonunda sorularınızı alıp e, cevaplamaya çalışacağım. Önce ben bir kısa bahsedeceğim. E, okulumuzu bilen olabilir, bilmeyen olabilir. Kısaca biraz bahsedeyim. Okulumuz e, uluslararası öğrenci profiline sahip, e, tecrübeli ve e, genç, dinamik akademik kadroya sahip bir okul. Özellikle bulunduğu konum itibariyle de e, iş imkanları konusunda birçok çevre edinilebilecek, birçok temasta bulunabilecek, mezun olduğunuzda bu imkanlardan faydalanabileceğiniz bir okul. E, mutlaka imkanı olan e, bütün adaylarımızı okulu gelip görmeye, burada yüz yüze hocalarımızla e, görüşmeye e, yüz yüze bilgi almaya ve aynı zamanda kampüsün imkanlarını yerinde incelemeye davet ediyorum. E, bu konuda sadece bölüm tanıtımı olarak değil, sadece okul tanıtımı olarak değil, aynı zamanda e, gelen adaylarımızı e, geleceğin birer e, önemli fertleri olarak e, ülkemize, dünyaya faydalı bireyler olarak yetiştirmek için aynı zamanda e, kariyer planlamaları yolunda da istişare yapıyoruz. Gelen velilerimizle birlikte e, hangi kaygılarınız varsa, ileriye yönelik hangi planlarınız varsa bu konularda bilgi de vermeye çalışıyoruz. Bu kapsamda öncelikle biraz bölümümüzden bahsedeyim. İnşaat sektörü biliyorsunuz e, her zaman güncelliğini korumuş, bazen dalgalanmalar yaşasa da e, hiçbir zaman önemini yitirmemiş bir sektördür. E, sektör bazında baktığımızda inşaat aslında medeniyetin temelidir. E, İngilizce kelime anlamı da aslında medeniyetten gelir. Burada bu bölümü tercih edecek, tercih etmeyi düşünen adaylarımızın öncelikle e, bu sektöre, bu alana ilgileri olmasının onlara büyük avantaj e, sağlayacağını belirtmek isterim. Bu konuda öncelikli olarak kendi öz farkındalığınızla e, kendinizi tanımanız, neye yatkınlığınızın olduğunu bilmeniz, e, neler yapmak istediğiniz konusunda bir öz eleştiri yaparak aslında değerlendirme yapmanızı e, önemli e, belirtmek istiyorum. Bölümümüzün içerisinde e, aldığımız dersler genel olarak sayısal ama tabii ki denk sayılabilecek şekilde işin e, hukuki boyutları, ihaleler, e, bunun dışarısında büro, şantiye ve organizasyon gibi yönetimsel derslerde bulunmakta. E, bölümümüz iki yıllık bir bölüm, İnşaat Teknolojisi. Yeni katılan kişiler için de belirtmiş olayım. İnşaat Teknolojisi bölümü iki yıllık ve öğretim dili Türkçe. E, iki yıllık okumak isteyen adaylarımız daha sonrasında yine eğer tercih ederlerse dikey geçiş imkanıyla da e, İnşaat Teknolojisi programından mimarlık veya inşaat mühendisliği bölümlerine, dört yıllık bölümlere dikey geçiş sınavıyla e, eğitimlerini devam ettirebilir, tamamlayabilirler. Bu ne gibi avantajlar sunabilir? İnşaat teknolojisi mezunu arkadaşlarımız, öğrencilerimiz aslında sektörde çok fazla konuya hakim olan ancak yetkileri birazcık daha mühendislere göre e, kısıtlı olan e, arkadaşlarımız oluyorlar. Tabii ki işin içerisinde en çok bulunan arkadaşlarımız oluyorlar aynı zamanda. Çünkü e, hem işin işlediği uygulama kısmıyla hem de işin teorik kısmıyla alakalı, hesaplama kısmıyla alakalı fikir sahibi olmaları gerekmekte. Özellikle önerebileceğim şeylerden birisi, eğer inşaat teknolojisi hakkında merak ettikleriniz varsa yetkileri nelerdir, e, ne gibi imkanları var? Bununla alakalı yine internetten de e, inşaat teknikerlerinin yetkileri, sorumlulukları gibi araştırma yaparak en azından ön bilgi sahibi olmanızın da e, faydası olacağını düşünüyorum. Bölümümüzde akademik kadro olarak hem mimarlık e, tarafından hem de inşaat mühendisliği tarafından genç ve dinamik bir kadromuz var. Aynı zamanda çok kıymetli akademisyenlerimiz var. Biz e, öğrencilerimizle her türlü koşulda irtibatta olmaya çalışarak onların sadece eğitim öğretim hayatında değil, normal e, bireysel hayatlarında da e, başarılı olmaları için, iyi birer birey olmaları için elimizden gelen yardımı ve e, aslında bir nevi yaşam koçluğu diyebileceğimiz e, yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bölümümüzde e, ilk başta daha çok matematik, fizik, statik gibi e, derslerimiz temel olarak verilmekte. Tabii ki bunun yanı sıra İngilizce ve temel olarak alınması zorunlu olan e, inkılap tarihi gibi derslerimiz de bulunmakta. Daha sonrasında devam eden süreçte öğrencilerimizin biz aktif rol alabilmesi için e, yeri geldiğinde teknik geziler, yeri geldiğinde workshoplar düzenleyerek biz aslında öğrencilerimizin sadece okul hayatıyla e, kısıtlı kalmayıp aynı zamanda e, dışarıdaki iş hayatına da zor adapte olmamaları için, daha kolay adapte olabilmeleri için burada da imkanlarımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. E, teknik gezilerimiz oluyor. E, bu konuda öğrencilerimizin de aktif rol almasına çalışıyoruz. Yani çünkü insanlar emek verdikleri şeyin daha kıymetli olduğunu hissederler. Bu yüzden sadece öğrencilerimize hazır bir şeyler sunmak değil, onların aslında bu tür şeylerde görev almaları için de teşvik etmeye çalışıyoruz ve onlara yol göstermeye çalışıyoruz. Çünkü bilirsiniz ki yarın öbür gün iş hayatına çıkıldığında sizin öncelikle kendinizi, işinizi ve etrafınızı idare edebilmeniz gerekmekte. Bir organizasyon beceriniz olması gerekmekte ve inşaat bütün e, diğer dalların hepsiyle birlikte organizasyon içerisinde bulunulması gereken bir branştır. E, bu sebeple biz okulumuzda öğrencilerimizin de bu konuda kendilerini geliştirmelerine fayda sağlamaya çalışıyoruz.
E, yeri geldiğinde tabii ki e, bazı durumlar oluyor. İşte online ders durumları oldu. E, ülkemizdeki farklı durumlardan dolayı e, biz de eğitim öğretimin aksamaması için öğrencilerimizle hem birebir e, hem de hibrit olarak, online olarak aslında onlara her alanda ulaşmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimiz bizimle e, istedikleri zaman, istedikleri konuda danışıp fikir alabiliyorlar. Bunun dışarısında, bunun dışında e, staj yapma zorunluluğumuz var. Mezuniyet koşulları olarak şöyle söyleyebilirim. İki ortalama, en az iki ortalamaya sahip olunması gerekiyor. dört not ortalaması üzerinden ve e, yüz yirmi A K T S'nin tamamlanmış olması gerekiyor. Bu şartları sağladıktan sonra tabii ki bitirme çalışması ve e, stajı da yerine getirmiş olan öğrencimiz başarıyla mezun olmuş oluyor. Mezuniyet koşulları dışında aklınıza gelebilecek sorulardan e, bursla alakalı belki e, sorularınız olabilir. Okulumuzda e, herhangi bir şekilde alttan dersiniz kaldığında ya da e, dersten başarısız olduğunuzda ya da dönem tekrarı olduğunda bursunuzla alakalı herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Bu önemli bir avantaj. Aslında öğrencilere biraz rahatlık vermekle beraber e, bir yandan da kıymeti bilinmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir disiplin suçu işlemediğiniz takdirde bursunuzda bir aksama meydana gelmiyor. E, bu okuduğunuz öğretim hayatınız boyunca disiplin suçu olmadığı sürece bursunuzun devam edeceği anlamına gelir. Okulumuzda tam burslu ve yüzde elli burslu imkanlarımız var inşaat teknolojisinde. E, kataloglardan bakarak da e, fiyatlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi kampüse gelerek yüz yüze burada hocalarımızla, ben buradaysam ki genel olarak buradayım, e, o gün çarşıda görevli olmasam da e, bütün hocalarımızla istediğiniz gibi irtibatta olup yüz yüze bu konularda da bilgi alabilirsiniz. Genelde e, bizim beklediğimiz devam zorunluluğu da yüzde yetmiş. Tabii ki ekstrem durumlar olduğunda öğretim görevlimize ya da öğretim üyemize de e, bu konuda inisiyatif hakkı doğuyor. Bunun dışında bahsedebileceğim e, ders içerikleriyle alakalı aslında sadece sayısal dersler değil, ileride teknolojinin gereklilikleri doğrultusunda bilgisayar destekli teknik çizim dersleri, e, bunun dışında malzeme dersleri e, ve aslında genel itibariyle sizin farklı branşlarda da, yani inşaatın içerisinde farklı branşlarda da çalışmak istediğinizde e, bu konularda bilgi sahibi olmanız adına e, su yapılarıyla alakalı, karayolları, ulaştırmayla alakalı, e, normal konut yapıları, konutlarla alakalı e, genel hatlarıyla e, eğitim öğretimimizi tamamlıyoruz. Yine yapı metrajı ve maliyeti e, derslerimizden bir tanesi. Burada aslında bir yapının içerisindeki bütün kullanılan malzemelerin ve yapılan işlerin aslında metraj dediğimiz şey miktarları ve bu miktarları bazında e, birim fiyatlarına göre maliyet hesaplamalarını yaptığımız derslerimiz de var. Aslında inşaat mühendisliğinin bir nevi sıkıştırılmış, hızlandırılmış bir hali diyebiliriz. E, dediğim gibi tekrardan bu branşa, bu sektöre ilgisi olan arkadaşlarımızın çok daha başarılı olabileceği, ancak tereddütü olan arkadaşlarımızın da e, fikir almak istediği zaman gelip burada bizimle görüşebileceği imkanlarımız mevcut. E, bunun üstünü e, vurgulamak istiyorum. Bunun dışında bahsetmediğim herhangi bir şey var mı diye bakıyorum sizlere aktarmak istediğim. Ee, okulun ulaşım imkanlarıyla alakalı yine sorularınız olabilir. Tabii bu bölümle alakalı bir soru değil ancak e, tabii ki bölümü tercih ederken okulun imkanları da sizin aklınızda soru işareti olacaktır. Yine burada bizim e, merkez çarşımızda burada döşeme altındaki kampüsümüzün içinde, kafeteryamızın olduğu yerde standlarımız mevcut. E, fiziki olarak gelip katılamayacak arkadaşlarımız için de yine burada e, merkezden, yani e, şehir merkezinden buraya servis imkanlarımız mevcut. E, birçok öğrencimiz servis imkanlarını kullanıyor ya da toplu taşımayla e, okula ulaşımlarını sağlıyorlar. Bu şekilde, evet buyurun. Çok özür diliyorum. Bahsedeceğim şeyler bu şekilde. Bunun dışında e, artık e, sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Hem ben genel hatlarıyla bahsetmeye çalıştım. E, yine internet sitesinden de üniversitemizin akademik kadroya, e, bölümün içerisine, e, ders müfredatına bakarak da yine bilgi sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi iletişime geçmek için birçok aracınız mev- mevcut. E, bu konuda burada bütün e, öğretim elemanlarımız e, sizlere bilgi vermek için halihazırda bulunmakta. Umarım genel hatlarıyla, genel e, itibariyle e, bilgilendirme yapabilmişimdir. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Biraz internetteki belki aksaklık olabilir diye biraz bekleyerek kontrol etmeye çalışıyorum. Yine burada e, aklıma geldikçe bahsedeyim. E, dediğim gibi öğrencinin aktif rol almasına e, imkan vermeye çalışıyoruz. E, burada yaptığınız araştırmalarınızda, yani staj araştırmaları olabilir, bir proje için araştırma olabilir. E, biz burada dediğimiz gibi e, öğretim elemanları olarak Staj konusunda da, çevre konusunda da, genel network itibariyle de elimizden geldiğince sizlere birer yol, birer harita çizmeye çalışıyoruz. Bu konuda istekli olan, çabası olan bütün arkadaşlarımıza her zaman kapımız açık. Çabası olmayan arkadaşlarımız için de onlara birer vizyon, amaç kazandırarak çabalamanın, emeğin gerçekten karşılığını almanın ne kadar güzel, keyifli bir şey olduğunu da yaşatmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bahsedebileceğim genel hatlarıyla. Sorular varsa soruları alabilirim. Ben teşekkür ederim. Bittikten sonra inşaat mühendisliğine geçiş yapmak istediğimizde üçüncü sınıftan mı başlatıyorsunuz? Bu aslında şöyle bir durum. Dikey geçiş sınavına girdikten sonra başvurduğunuz üniversitede burada aldığınız dersleri saydırma durumuna göre sizin aslında direkt belli bir sınıftan başlama gibi değil de alacağınız derslerin hangi sınıftan olduğuyla alakalı bir durum. Yani burada aldığınız derslerin karşılığı olarak başvurduğunuz üniversite kabul ederse e, siz devamında o dersleri saydırıp devamında almak istediğiniz derslere başvurarak müfredatınızı o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bunu hem öğrenci işleriyle hem de e, başvurduğunuz üniversiteyle görüşmek gerekiyor. Yani aslında şöyle, tekrar dört yıl okuma gibi durumunuz olmuyor. Aldığınız dersleri, aldığınız eğitimi dört yılla e, tamamlamak için eksik olanlarınızı tamamlamaya çalışıyorsunuz. Evet, güzel bir soru. yüzde elli burs alan biri ilk tercih yüzde on beş bursuyla birleşiyor mu? Bu konudaki e, kafa karışıklığına da açıklık getirmeye çalışalım. yüzde elli burslu bir e, yüzde elli bursa başvuran birisi ilk üç tercihinde eğer buraya yerleşirse yüzde on beş ekstra burs alıyor. Ancak bu yüzde elli artı yüzde on beş şeklinde değil. Sizin yüzde elli burs fiyatınız, örnek veriyorum, altmış bin lira. Bu e, K D V'si ile beraber altmış altı bin lira oluyor. altmış altı bin lira üzerinden yüzde on beşlik bir indirim uygulanıyor gibi bir hesap size sunabilirim aslında. Umarım hani cevaplayabilmişimdir aklınızdaki soru işaretini. Bu arada sorular sorduğunuzda güzel oluyor. Hani benim atladığım bir yer olursa diye e, soru sorun lütfen. Yardımcı olabileceğim bir konuysa. Yani sonradan katılanlar için de söyleyeyim. İnşaat teknolojisini tanıtmaya çalıştık. İki yıllık Türkçe olan bir bölüm. Dikey geçiş imkanımız var. Ancak okulun kendi içerisinde dikey geçiş imkanımız yok. Ondan bahsetmem gerekiyor. Çünkü bizim e, üniversitemizde mühendislik e, dallarının hepsi yüzde yüz İngilizce eğitim. O yüzden dikey geçiş yapacağınız zaman e, başka üniversitelerden bakmanız gerekmekte. Ancak dikey geçişte de gerçekten e, önemli bir başarı elde etmeniz gerekmekte. Çünkü e, dikey geçiş kontenjanlarına da bakmak lazım. E, örnek veriyorum, iki öğrenci alınacaksa sizin bu konuda gerçekten önemli bir e, başarı yapmış olmanız lazım dikey geçiş sınavında. Ders devamsızlığı bursu etkiliyor mu? Ders devamsızlığı bursu etkilemiyor. Sadece bir disiplin suçu işlemiş olursanız, ki ben hiç kimseden öyle bir şey beklemiyorum, E, bursunuz etkilenmiyor arkadaşlar. Sizin okul dersleri saydırıp kaçıncı sınıftan başlatıyor? Buna az önce de cevap vermeye çalıştım. Sınıf olarak bakmamak lazım. E, aslında siz iki e, sınıf okumuş oluyorsunuz ancak dersleri saydırdınız, saydıramadığınız dersler oldu. Örnek veriyorum. Öbür üniversite belki de karşılık olarak kabul etmeyebilir. Başvurduğunuz üniversiteye bağlı. E, saydıramadığınız dersleri alttan alarak devam ediyorsunuz üçüncü sınıftan. Başka atladığım soru var mı? Ona bakmak istiyorum. Cevaplamadığım varsa kusura bakmayın. E, sanırım evet, yok. Yine dediğim gibi genel itibariyle almak istediğiniz bilgilerde e, öğrenci işlerine ve e, üniversitelerin e, öğrenci işleri birimlerinden de ders saydırma konusunda e, bu konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak şunu da bahsetmek istiyorum. E, ben dikey geçiş yaparım amacıyla tek başına bölüme başlamak e, ne kadar sizin için faydalı ya da değil, bu sizin tercihiniz. Yani şöyle sorular olabiliyor. E, ben acaba bir sene mezuna kalıp inşaat mühendisliğini mi kazanmayı denesem, yoksa e, inşaat teknolojisine başlayıp daha sonra dikey geçiş yapar mıyım? İşte bahsettiğim durumları değerlendirerek bu sizin tercihiniz arkadaşlar. Yani bu konuda size herhangi bir yönlendirme yapmam e, biraz aslında benim bu konuda fazla sorumluluk almam demek olur. E, bahsettiğim konuları sizin değerlendirip dikey geçiş konusunda kontenjanları, e, sizin kendi profilinizi değerlendirip ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi konuları değerlendirip incelemeniz gereken bir konu. Şöyle ki üniversite sınavına girdiğinizde e, T Y T ve A Y T olduğunu biliyorum. E, T Y T bazında baktığınızda genelde işin içine sayısal olarak baktığımda mat bir kısmı e, ön planda. E, dikey geçişte T Y T'ye benzer bir sınav. Yani T Y T gibi düşünebilirsiniz. Yani bir sene mezuna kalıp A Y T üzerinden mühendisliğe başvurmaya çalışmak mı? Yani işin içerisinde mat iki vesaire durumları da var. Ya da T Y T gibi bir sınavla dikey geçiş yapmaya çalışmak mı? Bu sizin tercihiniz, siz kendinizi tanıyorsunuz. O yüzden bu konuda e, çok ekstra bir yorum yapmayı tercih etmiyorum.
Mesela ekonomiden ya da başka bir bölümden kazanılmış yüzde elli burs İngilizce hazırlıkta geçerli mi? İngilizce hazırlığın kendine ait bir e, burs durumu var ve fiyatlandırması var. Yani ben bu konuya çok detaylı vakıf değilim ancak e, göz atmıştım ve incelemiştim. Şöyle ki sizin Y D S, YÖKDİL, TOEFL, I E L T S gibi sınavlardan eğer belli bir baraj üzerinde puanınız varsa bunlar e, sizin zaten İngilizce yeterliliğinizin olduğunu gösteriyor. Ya da İngilizce yeterliliğinizi göstermek için üniversitemizin yapmış olduğu sınavdan B iki seviyesinde e, başarılı olmanız gerekiyor. Eğer başarılı olamazsanız ve okuyacağınız bölüm İngilizce ise yüzde yüz, e, sizin hazırlık eğitimi almanız gerekmekte arkadaşlar. Hani bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor ve e, sizin bölümdeki kazandığınız bursla hazırlık e, aynı şekilde değil diye biliyorum. Yani hazırlığın kendine ait bir e, fiyatlandırması ve burs durumu var diye biliyorum arkadaşlar. Hani onunla ilgili yine detaylı bilgiyi dediğim gibi ya imkanınız varsa yüz yüze gel, gelip görüşerek burada ilgili birimlerle ya da e, yine öğrenci işleri ya da okulun iletişimiyle alakalı kısımdan e, bakabilirsiniz. Tanıtım kataloğuna da bakabilirsiniz. İçerisinde bulunabilir. Yani üzerine çok fazla e, e, hakkında bilgi sahibi değilim. O yüzden e, kafanızı da karıştırmak istemiyorum o konuda. Bu arada yan tarafa bakıyorum çünkü aslında yandan sizin sorularınıza bakmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde. Başka aklınıza takılan herhangi bir soru varsa alayım. İnşaat teknolojisi ön lisans bölümüyle alakalı. Yani iş imkanları olarak da e, dediğim gibi aslında inşaat sektörü genel itibariyle her zaman devam eden bir sektör. Yani aslında kentsel dönüşüme de baktığınızda evet e, stajımız var. Stajımız zorunlu. E, stajımızı e, bundan bahsettik. Stajımızı e, yapmamız gerekiyor mezun olmak için. Bitirme çalışmamız, stajımız ve derslerimizde başarılı olup e, iki ortalamanın sağlanması gerekiyor. yüz yirmi A K T S ile tamamlamış olmak gerekiyor. Stajımız var. Stajlarımızı da önemsiyoruz. Çünkü e, staj aslında okul hayatıyla iş hayatı arasındaki en önemli köprü olduğunu biliyoruz. Bu konuda da öğrencilerimizin hem kendileri için çabalamasını hem de hani biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında bahsetmediğim herhangi bir şey var mı bakıyorum.
Dediğim gibi yine aslında mimarlık ve inşaat mühendisliği e, karışımı olarak bir e, ders skalamız ve e, akademik kadromuz var. Bu da aslında bence önemli bir avantaj. E, aslında sizin yelpazeniz ne kadar genişse yarın öbür gün isteyebileceğiniz, yapmayı isteyebileceğiniz şeylere yakın tercihlerle devam etmeniz e, sizin aslında çok fonksiyonel bir e, çalışan olabileceğiniz ya da kendi işinizde de idareci olabileceğinizi gösteren bir durum aslında. Evet, son soruları alayım eğer varsa. Dediğim gibi kampüsümüz Döşemealtı'nda. Burada e, standlarımız var. Mutlaka okulu görün. Mutlaka gelin kampüsü bir e, görün, gezin. E, çok güzel bir benim kendi e, bireysel olarak söyleyeceğim e, kütüphanemiz var. D G S'den bahsettik, evet. E, D G S'de geçiş haklarından bahsettik. Ancak bu konuda herhangi bir yönlendirme yapmamayı tercih ettiğimi söyledim. E, bu biraz kişinin kendi tercihine kalmış bir şey. Mezuna kalıp tekrar mühendislik veya mimarlık deneyebilir. Ama işin içerisine A Y T de giriyor. E, T Y T kısmından dikey geçiş yapıp e, deneyebilir yani dört yıl daha tamamlamayı inşaat mühendisi ve mimarlık olarak ve e, ancak burada dikkat etmesi, dikkat edilmesi gereken kriterlerden birisi e, üniversitenin açmış olduğu kontenjan. Bizim üniversitemizde dediğim gibi İngilizce olduğu için e, dikey geçiş direkt olarak yok. E, ancak başka üniversitelerde Türkçe eğitim olan yerlerde bu sağlanabilir. Bahsettik. Başka bir soru daha gördüm galiba. Fizyoterapi ve fizyoterapi rehabilitasyon bölümü arasındaki fark nedir? Ee, çok özür dileyerek bu soruya bir şey diyemeyeceğim. E, çünkü inşaat teknolojisi alanıyla alakalı konuşuyoruz. E, yardımcı olmak isterdim ancak eğer imkanınız varsa kampüse gelip bilgi almanızı ya da yine telefonla ya da mail yoluyla bir şekilde e, bilgi almaya çalışmanızı öneririm. Yerleştirme sonuçlarında kayıt için hangi kampüsünüze geleceğiz? Burada merkez kampüs, yani Döşemealtı'ndayız. Döşemealtı'na gelebilirsiniz. Döşemealtı'na gelmelisiniz. Burada tercih konusunda hani tercihlerinizi de burada yapabiliyorsunuz. O konuda da e, işlemlerinizi burada halletmeye çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, umuyorum e, faydalı bir e, görüşme olmuştur. E, yine dediğim gibi e, danışmak istediğiniz şeyleri Döşemealtı'ndaki kampüsümüze gelip ya da başka yollarla da e, internet üzerinden de e, web sitemizden de e, bölüm içeriğine de bakarak e, başka bölümler hakkında da bilgi sahibi olmak isterseniz oradan e, bakarak bir fikir sahibi olup aslında kafanıza takılan şeylerle gelip tekrar danışabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, umarım cevaplayabilmişimdir e, sorularınızı. E, mutlaka da kampüse hem tanışmaya hem de e, burayı görmeye bekliyorum sizleri. Tamam, başka sorumuz da yok galiba. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum. E, sağlıkla kalın.